Merhaba, selamun aleyküm. Biz kaçar. Biz nereye gidiyoruz bu akşam? Komşunun kınası var. Kınaya gidiyoruz. Yanıma arkadaş arkadaşımla beraber kınaya gidiyoruz. Kız beni şöyle bir çek bakayım nasıl olmuş. <laughs> Ay gel şuradan mı gidelim? Bakalım orada da çekim yaparız. Ay bu da yeni doğum yapmış der ya kedi. Baksana. Başörtüm olmamış mı sanki ya? Olmuş mu? Hı?
Olmuş olmuş.
Geçeyim oraya. Heh, bak bakayım. Öyle arkanı böyle kızım böyle göreceğim ben. Görebiliyor musun beni?
Görüyor.
He, nasıl olmuş?
Güzel.
Güzel olmuş muyum?
Şık oldun şık.
Dondurma yeriz şeyde. Olmaz. Diyoruz. Hadi bismillah. Metroya doğru gidelim. İnşallah şeyden dolmuş bir gitmeye giderse. Ama şey daha çabuk gidiyor ya. Metro daha çabuk gidiyor.
He?
Metro daha çabuk gidiyor.
Metro ile gidelim ya.
He he metro.
Bırak şimdi.
Metro daha çabuk gidiyor. Anam ben zarf aldım mı? Para koydum zarfı.
Ben ne bileyim İlkay.
Ara gel. Gel ya tutsana. Tut. Kapat bari kapat. Kapat elinden. Almışım. Ay ödüm koptu, şeyi almadım zannettim ya.
Kendi
Almışım bahşiş. Düğüne gidemem çünkü düğün uzakta. Bir de hafta sonu ta ben oraya doğru nasıl gideceğim? Bayrampaşa yine yakın.
O mu acaba yoksa suya dayanıklı?
Aa, şey, gider ya baksana kadına. Gördün mü? Vallahi. Bu aydan sonra artık hep düşer fiyatlar yarı yarı fiyatına. Bir tane su alalım mı? Derya.
Alalım, ben ne alacağım? Buradan alalım, orada pahalı olur.
Evet buradan alalım zaten.
He?
Evet evet şeylerden alırım.
Orada pahalı olur.
Nerede? Bayrampaşa mı?
Tabii şeyde Adapark'ta pahalı olur.
He, Adapark'ta almazdık ya. Gider kalacağız şimdi. Alalım. Bunlar da yaz geldi. Lükste hala aynı fiyata duruyor.
Burada bikiniler beş yüz elli liraydı.
He.
Gittim İncirli Pazar'dan dört yüze aldım.
Değil mi?
Çok güzeldi ama. Çok güzel bikini.
E artık yarın denersin onu.
Mo- bordo renk.
Denersin yarın.
E, giydim ki ben Sultanköy'de.
Ha giydin doğru ya. İyi bakalım hadi. Doğum günü orada mı kutlayacaksınız?
Yok, kutlamayacağız ki.
He. Ben de etek giyecektim. Etek gömlek giyecektim. Bana şey yapamadım kendime.
Ay şey, Nergül abla eteğime bayıldı.
Değil mi?
Ay Derya dedi, etek sana ne kadar yakışmış dedi.
He. O arada ben geç.
O eteği nereden aldın dedi. Dedim İncirli Pazarı'ndan aldım. Hem de elli liraya aldım dedim.
Kaça? <laughs>
Vallahi dedi çok güzel almışsın. Bana da bana niye almadın diyor.
Bir tane var deseydin onu da ben al.
Bir tane vardı, onu da ben aldım dedim.
Şeyde çok indirim var L C'de.
Gömlekler, elbiseler, o şeyler çok indirimdeydi. Bakalım eğer gelini çektirirlerse çekerim. Çektirmezlerse çekmem. Bu etekten de benim eteğim bir Derya var. Birkaç gündür video da atmadım. Çay içesim geldi benim. Haydi. İçeriz orada ya. Şeyi buluruz bakalım yakın mı? İnşallah yakın bir yerde de. Öbürü geçen gittik ya dayımların kına, kızının şeyine. Onların kına ara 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 çok uzak aralardaydı. Buraya da bir yıkamadılar. Baksana iş merkezi olacakmış gel. Gerçi öyle diyorlar.
Anneannemin evi burasıydı işte.
Öyle mi?
Tabii şurasıydı. Bak şu ikinci kat.
Ha, burada bir fal bakıyorlardı değil mi önceden? Bizi de çok.
Aa, onu bilmiyor.
He. Biz gelirdik oraya fal bakıyorlardı. Kadın parayla fal bakıyordu.
Merkezi olacak işte. Kuzenim buradan şey alacak.
Ne?
Dükkan.
İyi maşallah parası.
Dairesi var.
Ha, burada mı var?
Anneannem ver, verdi daireyi.
He, iyi o zaman.
O menüdeki değil.
İyi. İyi, Allah nasip ederse alsın, ne güzel. Burası çok güzel oldu şimdi.
Kuzenim çok salak ama var ya. Araba alabilmek için oradaydı, bilerek elim. Sultanköy'deki arsayı sattı. Arsa satılır mı ev al- almak için? Araba almak için.
Arabayı kullanmak için almıştır belki.
Tamam, arabayı kullanmak için aldı ama.
Hı.
Arsa da satılmaz yani araba almak için.
E, demek ki arabayı kendine daha şey gördü.
Toprak çünkü karısı vermişti onun aklına.
He.
Arsayı da anneannem almıştı.
Peki arabayla mı gidiyorsunuz yarın, şeyle mi?
Va şey, vapurla.
Arabayla götürüyor mu?
He?
Arabayla götürüyor mu?
Nasıl arabayla?
Ya arabayla mı gidiyorsunuz? Yani arabayı orada gezmeye kullanacak mısınız? Sade vapurla mı gidiyorsunuz?
Vapurla.
Arkadaşın şeyi, kuzenin neyim, arabayı götürmüyor mu diyorum.
O, kuz, o kuzen o kuzen değil. O onun kardeşi.
Ha. Ne bileyim ben. Öyle desene.
O ablası yani gideceğim.
He, anladım. Derya şuradan su alalım iki şişe.
Başka çok seviyorum ya.
He?
Başka
Düğüne çıkış şey telef hakkı geliyor da ondan çekmedim ben. Gel dolaşalım biraz. Ay kafam şişti vallahi. Diyor ki biz götürdük ya diyor. Bizimle giderdiniz dedim arkadaşım.
Ha, o kadar beklemeyin dedim.
Arkadaşım dedim çalışıyor dedim. Gel şöyle gidelim. Derya. Gel çay içelim bir yerde ya.
Kafam şişti ya.
Ay evet ya. Bunlar kapalıydı. Nasıl öyle şey? O kız oğlan tarafı da şeyleymiş. Adıyaman, Adıyamanlı. Okulda tanışmışlar herhalde. Allah mutlu etsin.
Oğlan tarafı Adıyamanlı mıymış?
Hmm, okulda tanış.
Belli zaten.
Ay, güzel giymiş herkes, görüyor musun?
Güzel giymişler canım.
Hı? Yok çok güzel.
Hepsi güzel giymiş.
Evet çok güzeller. Allah mesut bahtiyar etsin. Baksana şuraya. Bak buraya bile geliyor şuraya. Burada mı düğün var? Evet. Yoksa şey mi? Baksana göle. Ay biz burada şeyle geziyorduk. Şunlarla geziliyor biliyor musun? Suyun üstüne para veriyorsun. Şunlarla geziyorsun.
Ha.
Evet.
Ne kadar?
Bilmiyorum ki, bir gün gelelim şimdi gece olmuyor. Gündüz olacak.
Ha.
Tabii ki. Gel çay içelim orada bir yerde. Ay ta düğünün sesi buralara geliyor. Biz arkadaşla geliyordu benim. Baksana şuraya. Aa, şurada kale var. Şeye çıkıyorsun. Oraya çıkıyorsun. Bakalım mı oraya?
Yok be. Sen git sen ne kadar tabii.
He?
Sen git bakmaya ne kadar tabii.
Ben sana göstereceğim kızım. Ben zaten biliyorum. Baksana.
Sorun ya işte bunlar zaten.
Hmm. Teknelerimiz de var. Bak orada da.
Burası pahalı değil mi?
Oraya oturmayacağız ki gel. Gel şuradan gidelim şöyle. Gel seni, seni gezdireyim. Buralar kurumuş hep. Buralarda da su vardı görüyor musun? Orada mı düğün var? He. Seni şeye götüreyim çocuk parkına. Ay.
Niye korktun be?
Seni kayboldu zannettim kız.
Ay Allah'ım. Koskoca kadın nereye kaybolacak?
Arkamda göremedim seni. Nasılsın? Memnun kaldın mı? <laughs> Nasılsınız? Derya Hanımcığım.
Çekil.
Oo, seni gondola bindireyim. He? Gel oradan gidelim. Biz çocuklara getiriyorduk buraya ya. Şuralarda gözleme yerleri var Derya.
Özleme mi?
<laughs> Ama gündüz gece var mı bilmiyorum. Millet piknik yapıyor. Erken olsa vardı. Erkenden.
Akşam da vardır belki.
Herkes kendi getirmiş, piknik yapıyorlar bak. Şurada var mı acaba? Ne var orada? Ha, kedi var orada.
Kediye mi yiyeceğim?
Ben mi? Kedi.
Yenecek bir şey söyle bana.
E, bakayım orada gözleme var mı diye bak. Var. <laughs> Göğüşleme göğüşleme gel bakalım. Bizi biçemesinler. Bak piknik yapıyorlar görüyor musun? Daha var orada kafe var gel bakalım. Oraya mı gidelim?
He. Gözleme bile olmasa bir tost tarzı bir şey olabilir.
Bakarız.
Bir tane pideyle duruyorum.
Ben de acıktım ya. Armona mı burası? Armona. Bak şimdi benim kucağımdan kalktı. Şimdi arkadaşımın kucağına gitti. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Diyeyim al götür çantana giriyormuş diyeyim eve götürürsün diyeyim. O zaman bir salmam ki diyor. Üç taneydi. Onlar kaçtı. Şimdi arkadaşım kucağına gitti. Ay. Az bak Derya şunun yapışına bak. Az bak şımardı şımardı az bak. Kız, kız mı erkek mi? Aç bak aç bak şimdi tırnaklarını bak bak bak. Bunların yeri güzel ama burada. Derya öyle bir bakıyorsun ki. Bence yarın denize nasıl yüzeceğim onu düşünüyorum.
Ne zaman?
İş yok sonuçta yani.
Ee, tamam denize gidelim işte.
Yani. Gideceksin daha.
He?
Gideceksin işte daha ne şey. Geldi yine. Yine geldi. Yine geldi. Kız burada baksana Allah'ım. Derya nereye giriyor? Ceketimin içine girdi ya kız bu. Dur az. Yavrum.
Kız kardeş aldı baktı şu görüntülerine falan.
E baksın takip etsin beni. Abone oldu mu?
Bilmiyorum.
Ya bu kız bu benden ne istiyor bu akşam? Sen benden ne istiyorsun anneciğim? Ha. Hayvan bile biliyor kimi seveceğini.
Nasıl ayrılacağız bundan?
Seni nasıl bırakıp gideceğiz biz şimdi ya? He? Seni nasıl bırakacağız oğlum? Biz bunu nasıl bırakacağız?
Çayını iç İlkay, o kadar para vereceğim.
He? E, herhalde gideceğim.
Çayını iç.
Ama baksana ya Derya. Az bak elleri yine beni seviyor ya Rabbim ya Resulallah. Derya senden durmadı fazla.
Beni fazla şey, şey sarmadım ben onu.
Evet. Sen geçseydin Derya'ya.
Yine sana geldi.
Derya seni götürecekti. Az bak.
Dişi mi bu?
Erkek mi dişi mi? Erkek misin dişi misin?
Dişiye benziyor.
Evet dişiye benziyor. Ama bakmışlar zayıf değil öyle güzel.
Gel seni eve götüreyim, Çakır'ın karısı ol. Çakır'ın karısı yok zaten.
Sonra da kocalı olsun. Tövbe estağfurullah.
He?
Çakır'ın karısı olsun sana da bir herif bulalım.
Sen manyaksın ya. Herif niye buluyorsun?
Kediden yani. Çakır'ın karısı oldu yine kediye.
He.
Kış bebek ya bu da ablası bebek ya.
Çakır alışır yavaş yavaş.
Kış bebek ya. Ay bu benim. Ya çocuğum evde olmasa vallahi alıp götüreceğim ya. Ay baksana ya. Üş, kız bunlar nasıl kıyıp öldürüyorlar? Hı, oyna benimle diyor. Çağır bakalım geliyor sana.
Ne diye çağırayım? Kedi.
Pisi pisi de.
Pisi pisi gel.
Derya buna gidiyoruz.
Seni sevdi o.
O beni çok sevdi ya. Beni hayvanlar seviyor. Boş ver. Başkasının sevmesi önemli değil. Hey hey. Oynuyor mu? Kınada.
Yo. Elini belinden tut.
Ha ben çarpışan aralara binmiştim ben bir kere. Çocuk gibi. Biz nereden bineceğiz acaba şeye? Dolmuşa. Bir şey olmasa seni göndermezdim Derya. Ay yabancı müzik var. Gel. Kale kale. Şuraya atlayalım mı? Işıklara bak ne güzel yapmışlar değil mi? Aa, şurada niye içmedik çayı? Bulamadık az önce yine.
Ya gel ya.
Geliyorum ben. Bura Bayrampaşa. Geldik şükür. Yürüdük bayağı. Meydana geldik. Arkadaş gitti evine. Ben de kendi evime gidiyorum. Ay. Dolmuşa binmedik. Bayağı yürüdük. Böyle bir değişiklik olsun diye ama ayaklarımız acıdı.